Evet, yeni bir videoyla birlikteyiz. Ayaz Aras'la birlikte yeni bir oyuncak tanıtacağız. Bugün nereye gittik Ayaz?
Ver
Venom almaya. Evet, biraz zor olsa da bulduk. Ve bir modelini aldık. Geldik. Hep birlikte açalım.
Evet.
Oyuncağımızı gösterelim. Doğru mu?
Gösterelim. Yeter.
Peki. Seni yerine alalım Ayaz. Önce şöyle bir kutumuzu böyle yakından gösterelim.
Ben açayım.
Sonra sana verip sen açarsın. Olur mu? Sen yerine geçebilirsin. Şöyle bir Avengers serisine almışlar. Evet, fiyat etiketi de gözüküyor. Onu çıkartmayı unutmuşuz. iki yüz T L üzerinden bir oyuncakçı kardeşimizden aldık. Pille çalışan, aynı zamanda sesli.
Evet. Bak göstereyim mi?
Onu birazdan göstereceğiz. Birazdan. Beklesinler, biraz merak etsinler.
Ee,
Şöyle bir dilimiz var.
değil.
Yan tarafta diğer ürünleri, modelleri göstermişler.
Diğer bölümleri var.
Hemen kutumuzun arkasına bakalım. Bir tane Hero Tek.
Nerede orada?
Burada Kaptan Amerika var. Yeşil Adam, Hulk var. Ondan sonra Spiderman var. Demir Adam var. Var da var. Hepsi var burada. Thor var. Ronin var. Ve Venom. Venom da burada. Şimdi bunu o zaman sen açabilirsin.
Hadi.
Al bakalım. Aç bakalım.
Şimdi çalışıyorum şimdi. Şu aralarından açmak gerekiyor.
Onu çek böyle yukarı. Evet, biz daha önce onun sinesini koparttık. Rahat çıksın diye. O zaman yaklaştıralım biraz Ayaz. Şöyle yakından göster bakalım. Neleri varmış. Kolları hareket edebiliyor mu?
Evet, hareket edebiliyor.
Hmm, ayakları falan.
Evet.
Şöyle güzelce göster bakalım. Mesela kollarını göster. Nasıl hareket ediyor, nerelerden. Şöyle yapalım mı? Mesela bak şöyle. Mesela şöyle bakayım. Kol hareket kabiliyeti. Bilek. Şöyle Aynı zamanda bu şekilde hareket ediyor. Bu kısımları da hareket ediyor.
Ben şimdi ben durmasını için bir şey yapacağım.
Tam gösterelim onları da, ondan sonra sen durdurt. Mesela şöyle düzelttik, değil mi?
Dur. Dur bakayım. Dur. Dur bakayım.
Mesela kafasını da gösterelim.
Mesela kafası da dönüyor arkadaşlar böyle. De, deli de dönüyor.
Hı-hı. Dili de mi dönüyor?
Ee,
Aa, bakalım nasıl dönüyormuş şöyle. Hmm. Şöyle dönüyor, hareket ediyor.
dişlerini görüyor musunuz arkadaşlar?
Evet, dişler de fena.
Burada şurada bir kasları var.
Hı, nerede var?
Göstereyim bak. Pembe.
Hmm, yanak kasları.
Pembe. Evet. Şurada da var.
Nerede var?
Aha, pembe.
Evet. Ağzının içi o. Değil mi?
İki, iyi, evet.
Tamam. Başka özellikleri var mı?
Var.
Mesela?
Göstereyim bak.
Wow.
Var.
Özel bir film sahnesinden ses efektleri koymuşlar, değil mi?
Evet.
Bir daha bas bakalım nasıl yapacak? Çok güzelmiş. Artık diğer karakterlerinle birlikte bununla oynarsın. Ayaz.
Karakterleri getireyim mi?
Neler vardı başka sende? Ona uygun boyutta olanları. Biz o gelene kadar şöyle bir şey daha çalıştıralım. Wow.
Tamam tamam. Tamam. Tamam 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 tamam.
Ayaz diğer oyuncaklarını almaya gitti.
Ah, şimdi örümcek adam var burada.
Nasıl bakayım?
Örümcek adam. Mesela bu da çalışıyor.
Evet. Onun da gözünde ışıklar yanıyor. Biraz pili zayıflamış ama yine de çalışıyor. Değil mi?
Evet, çalışıyor.
Tamam.
O da önden mesela çalışıyor. Mesela. Ne? Anne.
Peki o zaman bu yeterli o zaman. Bulamıyorsak diğer oyuncak kutusundadır. Kalsın.
Şimdi arkadaşlar. Şimdi bak biz.
Hı.
Şimdi o, o burada kalsın. Tamam. Merhaba örümcek adam. Merhaba merhaba.
Eyvah. Ayaz sen onu böyle nasıl şey yapıyordun? Tuttururum, tuttururum falan dedin ya, böyle sehpaya koyarım demiştin. Kollarından böyle asılıp kalabilir. Yap bakayım bir görelim. Hmm, wow. Harika oldu.
Bir de bir şöyle yapabiliyor.
Nasıl?
Tak böyle.
Ayaklarından mı koydun?
Evet. Tek ayaklı durdu. Tek ayaklı bir tane.
Alttan gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Bakalım mı?
Hı hı. Bakın.
Tamam, bir saniye. <laughs> Evet, çok güzel olmuş.
Nerede görüyor bakayım?
Ben buradan görebiliyorum. Gördün mü?
Şöyle yapabilir bir daha aşağı bakın şimdi.
Nasıl?
Belki.
Hmm, düşmüş mü?
Aa, böyle tırmanıyor.
He, yukarı doğru tırmanıyor. Anladım. Mesela buradan yukarı çıkıyor. O zaman tamam. Sen oynamaya devam et. Buradan arkadaşlarına veda edelim.
Bunu şöyle yapalım mı?
Son kez böyle oyuncağını böyle dik konuma getir.
Bakın.
Yukarıya doğru. Bir efektifle değil mi?
Tamam. Buradan veda ediyoruz o zaman. Herkese.
Böceğinden böyle böceğinden yapsana böceğinden. Böceğinden yap böyle.
Gözüküyor, evet. Buradan gözüküyor. Örümcek gözüküyor burada. Farklı bir motifle yapmışlar. O zaman arkadaşlarımıza el sallayalım. Veda edelim. Videonun sonuna geldiğimizi söyleyelim. Kanalımıza abone olmalarını da söyleyebilirsin.
Bay bay.
Görüşmek üzere de Ayaz.
Görüşmek üzere.
Hadi bay bay.
Bay bay.